Bilim ve sanat iltifat görmediği yerden göçer gider. Belli ki Kırklareli'nden asla göçüp gitmeyecek. Kırklareli bence sanat noktası ve hedef il olacak. Olmuş zaten. Sanatın iyileştirdiğini, sanatın birleştirdiğini, bu Anadolu, 1. Anadolu Bale ve Opera Festivali cihetiyle izliyor ve görüyoruz. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden bu değerli kardeşlerimize ve hepinize teşekkür ediyorum.
Bakanlığımızın en büyük projelerinden biri Anadolu Opera Bale Festivali. Opera, bale, çok sesli müzik, dans, çocuk oyunu, operet, müzikal gibi tüm etkinliklerimizi Türkiye'nin, Anadolu'nun tüm satına yaymak için bir iyilik ve güzellik projesi bu. Bu anlamda Şırnak, daha sonra Erzincan, şimdi de Kırklareli durağındayız. İstanbul ve Avrupa kıtasındayız şu anda. Avrupa'ya açılan pencerenin tam sınır noktasındayız. Yarın da Ardahan'da başka bir sınır noktasında olacağız. 3 gün önce de güneyde bir sınır noktasındaydık. İşte bu Avrupa'ya açılan penceredeki ilimizde de böyle çağdaş modern bir eserin yapısının Kırklareli sanatseverlerce yoğun ilgiyle karşılaşacağına inandık. Temamız opera bale her yerde. Bu temadan hiç ayrılmayacağız. Gerçekten de opera bale her yerde, bunu tüm ülke satına yaymayı planlayacağız. Tabii gittiğimiz o şehirlerin kültürü, geleneği, onların dokusu, mozaiğine uygun eserler seçmeye çalışıyoruz. Sanat dallarımızın bu nadide ve bizim için çok önemli kıymet taşıyan sanat dallarının tüm Türkiye'ye ulaşılmasını hedefliyoruz.